Çok çok acıktım ya. Gideyim en şuradaki büyük evden bir şeyler isteyeyim yemek falan. İnşallah verir de karnımı doyururum. <coughs> Çok hastayım. Hadi gidelim. Tık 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 tık.
Kim o? Geliyorum bir dakika. Evet.
Ben şurada oturan fakir çocuğu, bana biraz ekmek verir misin?
5 dakika bekle.
Geleyim de.
Gel lan şimdi sen ne ekmek istiyorsun lan?
Allah!
Gel lan buraya.
En iyisi ben sonra karnım da çok aç, öleceğim şimdi.
Öf, canım çok sıkıldı. Gezmeye gideyim bari zenginlerin durduğu yerde.
Sonra evini soyayım ya. Karnım çok aç, öleceğim şimdi açlıktan. Hemen evini soymaya gideyim de. Kapıları otomatik çat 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 çat. Açıldı. Kapıları otomatik yaptırmış. Mal çocuk ya. Uf, diamondlara bak. Diamondlara bak be. Diamond, diamond. Hayatımda bu kadar diamond görmedim. Diamond, diamond. <coughs> Bir dakika söyle hemen sonra bitireyim de geldim.
Aa, evinden sesler geldi.
Bekle bekle bekle. <clears throat> Bekle şimdi.
Aa, evinde birisi var.
Aa, diamond kılıcı. Aa, geliyor. Kılıçlı alma, kılıçlı alma.
Aa, vuruyor.
Kılıçlı alma, kılıçlı alma.
Aa.
Elinle yumrukla, elinle yumrukla. Elinle yumrukla, yumrukla.
Vurma lan bana. Aa.
<coughs> Gel buraya. Seni öldüreceğim pis yaratık. Sen bana fakir dersin ha. Sen bitti. Çat çat çat. Ölmemem lazım. Oley. Oley. O zenginin evi artık benim. Oley oley. O bana dalga geçmeseydi ben çalmazdım. Yani kısacası gülme komşuna gelir basına. Gelmiş terbiyesiz yine evime. Yataklara bak be. Villa villa.